Vahşi olanlar. Yeryüzündeki en zehirli yılan. Nadir görülen zehirli kertenkele. Büyüleyici mavi halkalı ahtapot. Küçük kırmızı sırtlı örümcek ya da zehir dolu huni ağ örümceği. Acaba hangisi en ölümcül zehre sahip? En zehirliler. Taypan yılanı. İnsanların nadiren girdiği Avustralya taşrasının ıssız kalbi, dünyanın en zehirli kara yılanının sıcak ve kavurucu yuvasıdır. 2 metre uzunluğundaki taypan yılanı, tek ısırığında çeyrek milyon fareyi öldürecek kadar zehir barındıran bir yılandır. Yazın daha soluk, ısıyı yansıtan bir renkten, kışın koyu, ısıyı emen kahverengi siyaha kadar değişen inland taypanı çöllerin sert koşullarına güzel bir şekilde adapte olmuştur. Bu kaslı küçük pullu yılanlar yaz sıcağında pişmiş toprağın çatlak ve yarıklarının yanı sıra en sevdikleri avları olan uzun tüylü sıçanın yuvalarına sığınırlar. Bu yuvalar ve yarıklar aynı zamanda yumurtalarını bıraktıkları yerlerdir. Bu uzun derimsi yumurtalardan bir düzineden fazlası bırakılır ve terk edilir. 2 ay sonra yumurtalar çatlamaya başlar. Kabuklarından sürünerek çıkan yavru yılanlar halihazırda yetişkin bir taypan yılanıyla aynı zehre sahiptir. Kendilerini bekleyen çorak arazilerde kendi başlarının çaresine bakmak zorunda kalacaklar. Yumurtadan çıktıktan sonra neredeyse yarım metre olan bu hızla büyüyen yılanlar yalnızca sıcakkanlı memelilerle beslenir.
Vücutlarının üst kısmındaki pulların koyu renkli kenarları, vücutları boyunca bir balık sırtı deseni oluşturur. Bu yılanların karın altları kremsi sarı renktedir ve turuncumsu lekeler içerir. Genellikle sadece bir tehdit anında ortaya çıktıklarında görülebilirler. Bu utangaç ve sakin yılanlarda nadiren görülen bir durumdur. Kurak taşranın ova fareleri ve diğer küçük memeliler zor zamanlarda yemek olabilir. Zehirli yılanlar avları genellikle hızlı hareket ettiğinden toksinlerinin hızlı etki etmesine ihtiyaç duyar. Böylece değerli öğünler ne kaybolur ne de savaşacak kadar uzun süre hayatta kalır. Ancak bu fareler taypan yılanının en sevdiği yiyeceklerden değildir. Bu en zehirli yılanların popülasyonları gerçekten de fare popülasyonlarına bağlıdır. Kendi evlerinde köşeye sıkışmışlardır ve kaçışları yoktur. Süper güçlü nörotoksin zehiri sıçanın vücudunu delip geçtiği için ölüm hızlıdır. Ölümcül etkileri zehrin emilme hızını artıran bir yayıcı madde tarafından hızlandırılır. Cansız fareyi istediği konuma iten taypan yılanı yemeğini hizalamakta. Son derece güçlü ve esnek kaslı çenesini açtığında sıçan çenenin her iki tarafındaki dişler tarafından kavranır ve yılan daha sonra sıçanı vücudunda gezdirir. Kürklü yemeği kayganlaştırmak için büyük miktarda tükürük üretilir. Yılanın vücudu fareyi sindirirken esnek deri ve küçük pullar bu sürece yardımcı olur. Yiyecek aşağı doğru inerken kaburgalar birbirinden ayrılır ve vücut alanını genişletir.
Fareyi öldüren zehrin şimdi ise başka bir kullanım alanı var. İçerdiği güçlü sindirim enzimleri yılan yemeğini emmeye başladığında etin parçalanmasına yardımcı olur. Taypan yılanı tek ısırıkta 100 yetişkin erkeği öldürebilecek kadar zehirli olmasına rağmen bu utangaç yılan tarafından şimdiye kadar hiçbir insan ölümü kaydedilmemiştir. En zehirliler. Gila kertenkelesi. Zehir sadece yılan ve örümceklere özgü değildir. Amerika Birleşik Devletleri'nin güneybatısındaki ve Meksika'nın kuzeybatısındaki çöllerde Kuzey Amerika'nın en büyük kara kertenkelesi olan çarpıcı ve zehirli Gila kertenkelesi yaşamaktadır. Gila canavarı tek zehirli kertenkele değildir. Meksika boncuklu kertenkelesinin yanı sıra yeni araştırmalar bazı monitör kertenkelelerinde ve iguanalarda da zehir bulmuştur. Gila kertenkelesi yarım metreden biraz daha büyüktür. Bu tıknaz sürüngenlerin alt çenelerindeki dişlerinin altında zehir bezleri vardır ve genellikle yavaş hayvanlar olmalarına rağmen hızlı bir şekilde saldırabilirler ve inanılmaz derecede güçlü bir ısırıkları vardır. Genellikle yalnız yaşayan hayvanlar olan gila canavarları zamanlarının %95'inden fazlasını yer altındaki yuvalarında geçirirler. Yer üstünde geçirdikleri zamanın çoğu ilkbaharda çiftleşmek ve erkek erkeğe dövüşmek için bir araya geldikleri zamandır. Bu kertenkeleler savaşmaktan çok güç ve dayanıklılık testi gibi görünen geleneksel güreş maçlarına katılırlar. Her erkek en üstte olmak için yarışır. Yılanların aksine bu hayvanların zehri enjekte edilmez. Kertenkelelerin dişlerindeki oluklar kurbanın etini çiğnerken zehrin ona geçmesini sağlar. Kendi zehirlerine karşı bağışıklıkları vardır ve bu güreşler nadiren ciddi yaralanmalara yol açar.
Bu hayvanların derisi serttir. Çünkü boncuk görünümlü pulların içinde gömülü küçük kemikler, osteodermler bulunmaktadır. Dinozorlarda yaygın olan ancak günümüzde yaşayan sürüngenlerde nadiren görülen bir deri türüdür. Yaşadığı çöllerin ve yarı kurak çalılık alanların kayalık eteklerini tercih eden Gila kertenkelesinin zehri savunma amaçlıdır. Esas olarak onu çakallardan ve avlamaya kalkışabilecek inatçı yırtıcı kuşlardan korumaya yarar. Avını kontrol altına almak için yüksek dozda zehre ihtiyaç duymaz. Gila kertenkeleleri yılda sadece birkaç kez beslenmeye ihtiyaç duyar. Beslendiklerinde de çoğunlukla yumurta ve memelilerin yeni doğmuş çaresiz yavrularından oluşan bir beslenme düzenine sahiptir. Bu canlılar yer altında saklandıkları yerlerde aranır. Batı elmas sırtlı çıngıraklı yılanının zehri kadar zehirli olmasına rağmen Gila canavarının dişleri bir yılanın enjekte edici dişlerinden çok daha az etkilidir ve bir ısırıkta nispeten az miktarda zehir ortaya çıkar. Gerçi bu durumda fazlasına gerek yoktur. Gila kertenkeleleri avını yakaladığında çiğneyerek dişleriyle yarattığı yaralara nörotoksinlerin geçmesini sağlar. Bir oturuşta kendi vücut ağırlığının 1/3'ünü yiyebilen bu kertenkeleleri fareler aylarca ayakta tutabilir. Bu dişlerin altında yatan zehre her zaman ihtiyaç duymayabilir veya kullanmayabilir ancak uyuşuk Gila kertenkelesi zehri derisini kurtarabilir. En zehirliler. Mavi halkalı ahtapot.
Pasifik Okyanusu'nun sığ sularında bir golf topu büyüklüğünde olan bu hayvan tam tamına bir değil iki tür zehir taşıyor. Biri ana avı olan yengeçler üzerinde kullanılır ve bu insanlar için nispeten zararsızdır. Diğeri ise savunmada kullanılır ve yetişkin bir insanı dakikalar içinde öldürebilir. Muhteşem mavi halkalı ahtapot. Genellikle soluk kahverengi renkte olan bu ünlü ahtapotlara isimlerini veren yanar döner mavi halkalar yalnızca avlanırken ya da heyecanlandıklarında ortaya çıkar. Üç kalbi ve şeffaf mavi kanıyla bir ahtapotun sıradan ya da normal hiçbir yanı yoktur. Mavi halkalı ahtapot yengeçler ve yumuşakçalarla beslenir. Bu sert vücutlu kurbanlar genellikle arkadan takip edilir ve pusuya düşürülür. Mavi halkaların taşıdığı güçlü toksinler, tükürük bezlerinde barındırdıkları ortak bakterilerden oluşan yoğun koloniler tarafından üretilir. Bakteriler tetrodotoksin adlı zehri üretir. 1 miligramı bile bir insanı öldürebilir. Bu da onu bilinen en güçlü sinir toksinlerinden biri yapar. Bu zehri kendi savunması için saklar. Böylece yengeç, ahtapotun daha hafif toksinleriyle zehirlenerek 8 kollu bir ölüm kucağında felç olur. Ahtapotun büyüleyici mavi halkaları pigment dolu deri keselerindeki değişikliklerle aktive olur. Rahatsız edildiklerinde, tehdit edildiklerinde ya da tedirgin edildiklerinde titreşen halkalar açık ve doğrudan bir uyarı sinyalidir. Bu yengecin kabuklu kalıntıları için hiçbir uyarı yoktu. Mavi halkalı ahtapotlar üreme zamanlarında doğaları gereği oldukça dramatiktirler. Yaklaşık 50 yumurta bırakan dişi bunları emici güvenli kollarında taşır. Dişi yumurtaların gelişmesi için birkaç ay boyunca yemek yemez.
Anne ahtapot bezelye büyüklüğündeki yavruları yumurtadan çıktıktan kısa bir süre sonra ölecek ve ardındaysa genlerini taşıyacak ölümcül yavrularını bırakacaktır. En zehirliler, kırmızı sırtlı örümcek. Gözlerden uzak kulübelerde, çitlerin ve posta kutularının altında, barbekülerin altında ve hatta bahçe çöplerinin arasında çok ölümcül bir dişinin yüzlerce yavrusunu barındıran dağınık ağlar vardır. Ağının köşesine sıkışmış kırmızı sırtlı örümceğin kırmızı deseni ölümcül yeteneklerinin reklamını yapmaktadır. Avustralya'nın her yerinde bulunan kırmızı sırtlı örümcek, yakın akrabaları olan Kuzey Amerika'nın meşhur karadulu ve Yeni Zelanda'nın katiposuyla çarpıcı bir benzerliğe sahiptir. Bu tarak ayaklı örümceklerin ağları etkileyici bir tasarım mühendisliği harikasıdır. Karnının alt tarafındaki ağ memelerinden saçılan ipek, sadece Arap saçı görünümündeki ağları inşa etmek için değil, aynı zamanda yiyecekleri sarmak ve içinden yüzlerce yavrusunun çıkacağı yünlü yumurtalıkları inşa etmek için de kullanılır. Kırmızı sırtlı örümcek yavruları anne ağından balon yaparak ayrılır. Kendilerini çevredeki yeşilliklerin yüksek bir noktasına çıkarıp rüzgara kapılarak onları yeni yuva alanlarına taşıyacak ince ipeksi bir çizgi bırakırlar. Üremek için yamyamlık yapan dişi, spermini kullandığı erkeği yiyerek 2 yıl boyunca üremek için saklamaya devam eder. Nadir görülen ve dişiden 5 kat daha küçük olan erkek, çiftleşirken vücudunu kendisini tüketen sık çizgili dişiye sunacaktır.
Bu çalışkan dişilerin zehri tüm Avustralya örümcekleri arasında en güçlü olanlardan biridir ve dişlerinin hemen üzerindeki zehir bezelerinde depolanır. Yüksek zehir oranına sahip dişlerin küçük boyutta olması, ısırığında çok az zehir olduğu anlamına gelir. Bu, avlarını etkisiz hale getirmesi için fazlasıyla yeterli olsa da her 5 ısırıktan yalnızca biri insanlarda önemli bir zehirlenmeye neden olur. Bu durumda da ısırık bölgesinde aşırı ağrı oluşur. Etkili bir panzehirin kullanılmaya başlanmasından bu yana kırmızı sırtlı örümcek ısırıklarından kaynaklanan insan ölümleri bildirilmemiş olsa da bu panzehirin Avustralya'da en yaygın kullanılan panzehir olduğu ve diğer tüm panzehirlerin toplamından daha fazla kullanıldığı tespit edilmiştir. Bu genç örümcekler için yaşam mücadelesi çoktan başlamıştır ve örümcek yavruları yamyam olarak dünyaya gelerek yumurtadan çıkmamış tüm yumurtaları ve kardeşlerini yerler. Kendi evlerini kurduktan sonra oldukça ürkek olan bu örümcekler ağlarını nadiren terk eder. İnsanlardaki ısırıkların çoğu ev dışında habersizce etrafı karıştırırken kazara temastan dolayı olur. İnanılmaz ağ memeleri her biri tek bir ipek yumağı üreten küçük delikler içeriyor. Bu da onun farklı işlevler için yumakları çeşitli şekillerde kullanmasına olanak tanıyor. Ve işte böyle devam ediyor. Eğiriyor, dokuyor ve ürüyor. Kendi yaşamı boyunca 5000'e kadar potansiyel yeni zehirli yaşam doğuruyor. En zehirliler. Huni ağ örümceği. Ürkek kırmızı sırtlı örümceğin aksine korkutucu huni örümceği kaçmaktansa yerinde durmaya daha meyillidir. Ve erkek huni örümceği kırmızı sırtlı örümceğe göre daha tehlikelidir.
Huni örümcekleri son derece saldırgandır. Oldukça zehirli salgılarını yaymaları bir yana aşağı doğru bakan dişleri öyle güçlüdür ki bir tırnağı bile delebilir. Farklı hayvanlar huni örümceklerinin ısırıklarına karşı çok değişik tepkiler verirler. Temel besin kaynağı olan böcekler, küçük kertenkeleler ve kurbağalar için ölümcül olsa da birçok memeli etkilenmez. Ancak insanlar için huni örümceğinin zehri örümcekler arasında en zehirli olanlardandır. İşte bu çekirge için ölümcül olacak. 3 farklı ısırık türü vardır. Birincisi hiç zehir içermeyen kuru ısırıktır. İkincisi çoğunlukla av yakalamada kullanılan, zehrin avlanan hayvana uygun bir ölçüde salındığı ısırıktır. Örümceğin vurucu hareketleriyle köşeye sıkışan büyük cırcır böceği daha küçük bir sinek ya da böceğe göre daha fazla zehir almak üzeredir. Çok bileşenli zehir aynı zamanda avı daha sonra tüketmek üzere iyi durumda tutmaya da yarar. Bu cırcır böceğindeki zehrin ciddiyeti yadsınamaz olsa da insanları en çok endişelendiren üçüncü ısırık türü olan maksimum doz ısırığıdır. Zehrin maksimum dozda alınmasının etkileri hızlı ve şiddetlidir. Panzehir olmadan insan ölümü saatler içinde gerçekleşebilir. Huni örümcekleri hayatta kalmak için nemli bir ortama ihtiyaç duyar ve günlerinin çoğunu yeraltı yuvalarında geçirir. Yaz ve sonbahar yağmurlarında erkekler genellikle geceleri dişi aramak için dışarı çıkarlar. Huni örümceğinin dünyasında çiftleşmek tehlikeli bir olaydır.
Dişi vücudunu saldırı pozisyonuna getirir ve erkeğe o değerli spermlerini aktarırken dişiyi tutma gibi zorlu bir görev bırakır. Erkek bunu dişi onu öldürmeden önce yapmalıdır. Eğer erkek çiftleşmeden sağ çıkarsa ya dişi onu öldürür ya da erkek kısa süre sonra ölür. Bu iri görünümlü yaratığın dünyanın en zehirli örümceği olduğuna inanılması hiç de şaşırtıcı değil. Peki hangisinin en zehirli olduğuna nasıl karar vereceğiz? Çok zehirli ama utangaç olan taypan yılanı mı? Ender görülen zehirli sürüngen mi? Mavi halkalı ölümcül ahtapot mu? Kırmızı sırtlı yamyam örümcek mi? Ya da ölümcül derecede zehirli huni örümceği mi?